Quickly bu arada.
Suistimalim altında iyi niyetin, <laughs> güldürüyor beni ciddiyetim. Bir diledim bin verdi hayat bana, o yüzden hala cin gibiyim. Demek kontravolta istediğim nefret ağzına pislemeyeyim.
Gel.
Söyle kimi silkeyim de tilt edeyim, ortalama 50 milyon istediği zaten herkesin TikTok gözüm haydi ölümüne gel bana bir iç ol yere parayı al gibi rap en kötü tatlım ben ülkedeki en ünlü götüm haklısın Abdu Şaynur gibi içimi bayma. Çirkinim o da bir içim hala. Peki neden 50 kişi savcıya verip açmıyormuş bana telif için dava bile söyle dövüşmem ben sen ya da Demet gibi söğüşlenmem. Ona bulaşacak tek müzik bendeki bak o yüzden tek dönüş benden.
Mal ettim ha. Kanka.
İkile gibi düşmüyor silahım belden. Gel bunu çek kamera gel gel. Pop piyasası bitmiş lan, korkuları ender hatta Rain Man. Ağla durma ağla bile olamadın Aynur kadar ha. Teyze sen de tipten bayı saçma sevgilim maymunsa hala. Adını kodumun ara formun ekle Samsun salada kayyum çanağına. Suratımı koymuş sığmıyor diye taşşam edeceğim kalamış da al aşağı.
Videodayım lo.
Duyan der ki bu ne cüret, yaptığım iş legal küfür etmek. Ama bu kadar komprador kölesi malul etmek dedirtebilir bana müebbet. Dayanmaz mürekkebime yürek pek, attığım taşlara tüfek denk.
Oy.
Çünkü ben yazınca ses çıkacak hepsinden hadise gibi düm tek
Onun arvadını.
Kan sahibi,
tek.
Hoca şaka şaka.
herkes şahidi. Ölse de 3 gün sonra yükselir İsa gibi.
Ananı.
Kan sahibi, herkes şahidi.
Ne oluyor?
Ölse de 3 gün sonra yükselir İsa gibi.
Kan sahibi, herkes şahidi. Ölse de 3 gün sonra yükselir İsa gibi. Kan sahibi, herkes şahidi. Ölse de 3 gün sonra yükselir İsa gibi. Kontravolta hit list bitch. Tek duyduğum hissizlik.
Tuttum ki ya.
Bana bulaşanları mermi manyağı yapacağım, olacak hepsi XXX. Ototune Türkçe rapi bitirmişmiş, Türkçe rap 2005'miş.
Oy.
Peki niye beni çağırıyorsun alagavatlar gibi deyip hadi gel şunları sik geç git.
Ben kendime şu an. Domuzundan yardım.
O ben gay değilim, zorlama hiç. İlgi alanım kan ve piç. Rap sikimde değil, bana bel bağlama dedim anlamadım. Sanırım inceymiş Polat Alemdar gibiyim orman içi.
Oy.
Mağdur edebiyatını sikip parasını vermek istesem de kaderim bu kanemicileri kesip kana doymak imiş.
Oy.
Haha.
Kan sahibi, herkes şahidi.
Oy.
Ölse de 3 gün sonra yükselir İsa gibi. Kan sahibi, herkes şahidi.
Oy.
Ölse de 3 gün sonra yükselir İsa gibi.
Kan sahibi, herkes şahidi.
Oy.
Ölse de 3 gün sonra yükselir İsa gibi. Kan sahibi, herkes şahidi.
Oy. Sabun.
Ölse de 3 gün sonra yükselir İsa gibi.